Yazının kaderi herhalde kelimelerinin esrarengiz dostluğuyla ve olabildiğince hürriyetle mümkündür. Sözlükten seçilerek bir araya getirilen işaretler, kaderi değil, yazanın kurgusunu gösterir. Ben yazıyı bir denizde kulaç atmak gibi anlıyorum. Bir de dilin içinde yürümek, işaretlerle tanışmak, dille ülfettir yazı, terdir, çaydır, gıdadır, zahmettir, yalnızlıktır, şehirdir, öfkedir, samimiyettir yazı. Kelimelere sihirli bir değnekle dokunmuş yazar Hüseyin Özbay, edebi yazıyı anlatırken örneğini de vermiş, edebiyatı anlatmış. Bir denize kulaç atmaktır edebiyat. Dile dost olmaktır, dilin içinde olmaktır. Hayatın her anında, her yerde edebiyat vardır. Çünkü hayatı ve insanı anlatır. Hayattır. Yazar veya şairin sihirli kalemi dilin kaderini değiştirir. Komşu sohbetlerinde, mağaza reyonlarında, okul bahçesinde ya da bilimsel bir yazıda kullanılan dili, ölümsüz bir sanat eserinin vazgeçilmez malzemesine dönüştürür. Edebiyatın malzemesi dildir, kelimelerdir. Bu yönüyle edebiyat, fonetik sanatlar içinde yer alır. Ve edebiyatçı, alışılmış kelimelerle alışılmışın dışında ifadeler bulur. Kalemi, yeni anlamlar yükler kelimelere. Dil, sınırsızdır onun zihninde. Sonra Ahmet Muhip Dıranas, aşık olup sevdiğine yeşil gözlerinle bana bir kere bak demek yerine, yeşil pencereden bir gül at bana diyerek sevgiliye yapılan bir serenada dönüştürür ifadesini. O büyülü dünyaya girince, söylendiğinde bizi rahatsız eden ölüm bile Yahya Kemal'in kaleminde tadına doyulmaz bir şiire dönüşür. Artık demir almak günü gelmişse zamandan, meçhule giden bir gemi kalkar bu limandan. Hiç yolcusu yokmuş gibi sessizce alır yol. Sallanmaz o kalkışta ne mendil ne de bir kol. Rıhtımda kalanlar bu seyahatten elemli, günlerce siyah ufka bakar gözleri nemli. Bir çare gönüller, ne giden son gemidir bu. Hicranlı hayatın ne de son matemidir bu.
Dünyada sevilmiş ve seven nafile bekler. Bilmez ki giden sevgililer dönmeyecekler. Birçok gidenin her biri memnun ki yerinden, birçok seneler geçti, dönen yok seferinden.